Güzelsiniz.
Sizi çok merak ettiler.
Vallahi ne mutlu bana.
Evet.
Çok tatlı bunlar. Kızlarımız, gençlerimiz, delikanlılar.
Gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Çocukları görüp de iyi olmamak mümkün mü? Harikasınız. Bir fotoğraf alalım mı?
Evet.
Kaçıncı sınıf bunlar?
Üç.
Üçüncü sınıf. Aferin.
İnşallah dört olacak.
Evet. Kıymetli Grup Başkan Vekilimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Engin Altay, değerli milletvekilimiz Özgür Karabat, siyasi partilerin çok değerli ilçe başkanları, değerli temsilcileri, her zaman toplumun gerçekten özel bir noktası olarak gördüğüm ve vicdanlarıyla aslında demokrasinin bir neferi olarak da tanımladığım çok değerli Bahçelievler muhtarlarımız, Federasyon Başkanımız ben de buradayım diyor arkadan. Ee, ve değerli yol arkadaşım, hanımefendiler, beyefendiler, Bahçelievler'in değerli yaşayanları ve değerli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bahçelievler'deki e, hizmete açtığımız projelerin toplu açılış törenine hoş geldiniz. Pandemiye dair sürecin elbette sonlanmasını istiyoruz. Şu anda aşılamayla ilgili süreç iyi gitmeye başladı. Bu sürecin e, vatandaşa dair iyi gitmesi bizleri mutlu ediyor. Keşke daha hızlı ve daha önce davranabilseydik de bu dönemin özellikle turizmle ilgili sürecini milletçe kaybetmeseydik. Ama bu aşıyla beraber inşallah e, normalleşme takviminin de devreye giriyor olması çok değerlidir. bir Temmuz itibariyle devreye giriyor olması çok değerli olacaktır. E, şimdiden toplumumuzun, milletimizin yine de hassas, yine de süreci iyi takip eden, tıbbi olarak kurallara uyulması gereken aşamalarına mutlak uyan bir biçimde e, bu pandemi sonrası süreci değerlendirmesi hepimizin sağlığı için, geleceği için kıymetlidir. İnşallah normalleştiğimiz bu süreçte hem güzel işlerimize, projelerimize devam edeceğiz, hem de ruh sağlığı açısından memleketin insanlarının ve bütün dünyanın neredeyse on altı aydır ne yazık ki hayattan kopmuş bir biçimde geçirdiği günlerin aksine daha fazla buluşabildiği, Ki milyonlarca metrekarelik yeşil alanı İstanbul'un yaşamına dahil ettik sadece iki yılda. dört milyon metrekareyi aşan bir alandan bahsediyorum. Buralarda daha iyi vakit geçirmelerini sağlayarak ama içine müziği de sanatı da katarak ee, bir şekilde on ikiden sonra da kulaklıkla dinleyerek müziği hayatımızdan hiç eksik etmeden, sanatı eksik etmeden, moralimizi yüksek tutarak geleceğe bakmalı, bak, bakacağımız günler olmasını diliyorum. Zira mutlu olmayan bir toplumun başarılı, üretken olması beklenemez. Huzurlu ve sağlıklı olmayan bir toplumun başarılı ve geleceğe umutla bakması beklenemez. O bakımdan biz bunu da sağlamak için görevimizin başındayız. Herkesi kucaklayacağımızı söylemiştik. Adil olmak, bu şehrin yeşil bir kent olmasını sağlamak, bu şehrin yaratıcı insanlarına o güzel fırsatları sağlamak bizim e, özellikle sözümüzdü. Bu hedefle hiç kimseyi ayırt etmeden on altı milyon İstanbulluyla bir arada süreci yönetmenin keyfini yaşıyorum. İstanbul'un dört bir yanında halkımızı dinleyerek, onların ihtiyaçlarını önceleyerek işleri yapıyoruz. Yani bu mahallede bir bina yapmak marifet değil. Bu mahallede yaptığınız binanın içini vatandaşın ihtiyaçlarıyla doldurmak önemli. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Elbette ki sizleri dinleyerek. Bahçelievler İstanbul'un en kıymetli ilçelerinden birisi. Zira kentimizdeki toprakların yüzde beşini kapsayan bu şehirde, bu ilçede altı yüz bin vatandaşımız yaşıyor. Bu önemli bir nüfus. İstanbul'un her yerinde olduğu gibi bu ilçemizde de sakinlerimizin hayatlarını kolaylaştırmak, onların beklediği hizmetleri onlarla buluşturma çabası içerisindeyiz. Sorunlarınızı biliyoruz. İnsanı merkeze alarak süreci yönetmeye çalışıyoruz. Yapıldığı günden bu yana bir takım sorunları taşıyan ne varsa da bu ilçede onları çözmek, gerekiyorsa insanların hayatından rahatsızlık veren bazı unsurları oradan kaldırmakla süreci titiz bir biçimde yürütüyoruz. Ünverdi'deki köprü gibi.
Ben üç yılımı Bahçelievler'de yaşadım. İlk yuvamı burada kurdum evlendiğimde. Dolayısıyla Bahçelievler'de sizlerin bir ilçe hemşerisi olarak da bulundum. Dolayısıyla bu şehri biliyorum. Yani Ünverdi Köprüsü'nün de nasıl bir çirkinlik olduğunu yapıldığı ilk günden beri biliyorum. Bu ilçenin mahalle mahalle aslında alanlarını tanıyan birisiyim. O bakımdan bunu kaldırmak ve oradaki insanların talepleri doğrultusunda şekillendirmek bizim için değerli oldu. Yine özellikle kreş meselesini önemsiyoruz. İstanbul'da kreşi yüz elli kreşe hızlıca çıkartmak arzusundayız. Düşünsenize yüz elli kreşimiz var. Değerli başkanım Engin Altay milletvekilimiz Özgür Bey. Düşünsenize on, yüz elli kreşte yirmi bine yakın çocuğu her sene okula harcıyor, hazırlıyoruz. Bu müthiş bir şey. Bu müthiş bir şey. Aynen, aynen. Evet. Tam da bu eksikliği şimdi gördük ve kreşi arttıracağız. Tabii İstanbul'da milyonlarca çocuğumuz var. Kreş sorununu bir belediye çözemez. Ama biz burada ihmal edilmiş bir soruna aslında e, farkındalık yaratıyoruz ve bu sorunu öyle çözüyoruz. Bu manada inşallah e, yuvamız İstanbul bu projeyle İstanbul'da bu söylediğim büyüklüğü yaratacak büyük bir hamle ortaya koyuyor. Zafer Mahallesi'ndeki işte bu merkezde de öyle bir kreşi içine katmak bizler için çok değerli oldu. Böylece inşallah aynı zamanda burasıyla birlikte Bahçelievler Koca Sinan'da, Güngören ve Pendik Sülüntepe yerleşkelerinde şu anda beş yüzü aşkın yeni kreşlerimizde öğrencilerimiz kreş sürecine dahil olmuş olacak. İşsizliği biliyoruz. İşsizliğe katkı sunmak ve istihdamı arttırmak, doğru iş gücüyle çalışanları buluşturmak anlamında hemen hızlıca yoğun nüfus olan Bahçelievler'de istihdam ofisimizi açtık. Şu ana kadar on sekiz bine yakın insanımıza iş bulduk. Hem de şu pandemi dönem, pandemi döneminde yedi sekiz aylık çalışmayla müthiş rakamlar bunlar. Yurttaşlarımızın e, evlerine ekmek götürmesine katkı sunmaktır bu. Koca Sinan'da yüzde otuz oranında tamamlanma oranı olan camiyi bitirip vatandaşlarımızın hizmetine açtık.
Beş katta toplam iki bin beş yüz metrekareye sahip e, bu ibadet e, alanı aynı anda bin üç yüz kişinin ibadet etmesini sağlayacak önemli bir merkez. Yine Soğanlı Mahallesi Kıbrıs Caddesi'nde yedi yüz beş araçlık bir otoparkı vatandaşımızın hizmetine sunduk. Otoparklarımızın tabii ilçemizde park sorununa merhem olacağını şimdiden hissediyoruz ve görüyoruz. Aynı zamanda Zafer Mahallesi'ndeki zemin altı otopark inşaatlarımızı da tamamladık. Bahçelievler ilçemizde de bulunan Ayamama Vadisi projesini çok önemsiyoruz. Yıllardır bir zulüme dönüşmüş, birçok kötü anı bırakmış Ayamama, göreceksiniz bir, bir buçuk sene içerisinde Ayamama'da spor yaptığınız ve ta Küçükçekmece'nin içinden insanları alan, Bakırköy sahiline indiren, metro ile metrobüsle buluşturan müthiş bir vadiye dönüşecek. Ve bu yaşam vadisi Ayamama'da tam bir milyon metrekarelik yeni yeşil alanı İstanbulluların yaşamına sokmuş olacak. Koca Sinan'daki spor tesisimizi ve zemin altı otopark çalışmalarımızda işte projemize devam ediyoruz. İnşallah orada da hem üç bin seyirci kapasiteli bir stadyumumuz ama aynı zamanda özellikle toplumun ihtiyaçlarını çözen bir meydanı, toplanma alanı, bir park alanı şeklinde de süreci toparlayan, yani sadece bir sahayı yapmak değil, bütün vatandaşların işine yarayan bir alanı üretme dönüşümüyle beraber çalışmalarımız sürüyor. En yakın zamanda burayı da Bahçelievler'in hizmetine kavuşturmuş olacağız. Bugün açılışını yaptığımız bu alanların tamamı Bahçelievler'e hayırlı olsun. otuz dokuz, otuz dokuz ilçenin otuz dokuzunda da hizmetlerimize devam ediyoruz. Hangi parti, hangi kişi tarafından yönetildiğine bakmaksızın, engellilerden çocuklarımıza, kadınlardan gençlere, herkesin duyarlılığına ve onların fırsat eşitliğine, bu şehrin yaşayan her insanına eşit gözle bakan bir vicdan, bir ahlak ve bir adil göz kavramıyla bizim çalıştığımızı lütfen bütün hemşerilerimiz bilsinler. Hiçbirisini ihmal etmeyeceğiz. Yani daha önceki akıl diyordu ya, tabii ki şu ilçe oy veriyor bize, onun için oraya metroyu yapacağız, başka bir yere mi yapacağız diyen aklın yerine biz on altı milyon İstanbulluya hizmet eden bir belediyecilik aklını taşıyor olacağız.
Dolayısıyla Bahçelievler ilçemize de hizmetlerimize ara vermeden devam edeceğiz. Tekrar katılımlarınız için teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu güzel eserler Bahçelievlerimize hayırlı olsun.
Katalacaksınız. Tamam.
Dolayısıyla daha böyle modüler bir sistem, evet, modüler bir sistem.
Fonksiyon. Peki. Buyurun.
Buraya aktarabileceğimiz şekilde çalışacağız.
Güzel. Güzel.
Bir sürü atölyemiz var ama size bir de ihtiyaçları karşılayabileceğimiz hem eğitimleri, yani yüz kişi olur, yüz elliyi zorlar da yüz, yüz modüler sistem, o yüzden sabit sandalyeler kullanmadık.
İyi günler. Gel muhtarım. Eğitimler Toplantılar da olur. Yani Güzel.
Her amaçlı kullanabilelim diye.
Evet, evet, evet.
Gençleri başta hedefliyoruz. Çünkü bilişim teknolojileri alanı şu anda en gözde alanımız eğitimler alanında.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla da burada uygulamaları yapabilecekler.
Tamam, harika.
Drone gibi.
İstanbul'da tek robotik inovasyon atölyesi olarak burada verilecek eğitim ücretsiz olarak verilecek başkanım. Bu da bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi için çok güzel bir eğitim olacaktır. Özellikle yetişkinler için, gençlerimiz için çok güzel istihdam alanları da açacaktır bu açıda.
Beylikdüzü'ndeki Arvaslarla ayrı ayrı hepsi.
Bunlar mesela mekanik derslerinde yapılan uygulamalar. Hepsini kendileri tasarlayıp çıktılarını alıp hatta çalışır vaziyette.
Hmm.
İşte bunlar bir makinenin parçası gibi düşünebiliriz.
Evet.
Buralar aşçılık atölyemiz.
Harika.
Siz isterseniz ben bir bilgi vereyim nasıl
Devam
Tabii, tabii.
atölyeler.
edebilirsin Deniz.
Aşçılık bölümlerimiz burada. İki sınıf şeklinde olacak.
Güzel.
Ee, kebap bölümlerimiz olacak. Bayan kebapçılar yetiştireceğiz.
Harika, harika. Çok iyi, çok iyi.
Aynı şekilde hem meslek için gemi aşçılığı gibi bölümlerimiz yine yer alacak.
Çok iyi, çok iyi.
Tümüyle mesleki eğitim ağırlıklı bir yapı olacak burası. Gördünüz. Planlamalarımız da o noktada gidiyor zaten. Ee, otomasyon sistemleriyle ilgili, turizm ve otelcilikle ilgili yine aynı şekilde bunlar da burada yer alacak.
Güzel.
Öğrenci şu anda da barista konusunda talepler çok yüksek ve ücretsiz
Ya çayla. Kesin olmalı.
Evet, evet.
eğitim vereceğimiz için de epey bu gördüğünüz ekipmanlar gerçekten çok
Herkes heyecanla bekliyor.
Yani şu e, çekirdek kahve kullanımını da çoğu bilmiyor.
meslek.
Tamam. Engin abi gelsene böyle. Hadi gel gel.
Ee, yüksek teknolojiyle donatılmış olması da değerli. Harika. Öğrenciniz bol olsun.
Yani şey yapmıyor.
Bayağı arkadaşlar mı?
Tamam, sakin, sakin abi.
Böyle geldim. Şöyle diğerlerine çekilmiştik.
Tamamdır efendim. Tamam.
Evet, ama böyle bazen bir mahalledeki bir mekanın en feasible hale gelmesiyle ilgili de bu tür tercihler yapıyor arkadaşlar. Bunu özellikle istedik. Mesela bu kreşin bu anlamda çok faydalı olacağını bu mahalleye e, düşünüyoruz ki çok hızlı kayıt da yaptılar. Muhtarım İlgi gösteriyor.
Kapasite kaç?
Güzel kızlar el kaldırsın. Kızlar daha farkında her şeyin. Evet. Böyle çekilelim. Harika. Hepinizi çok seviyorum. Okulu sevdiniz mi çocuklar? Burada oynamayı sevdiniz mi? Beni sevdiniz mi? Tamam. Hadi bakalım.
Hediyeleri vardı Çocuklarımızın.
Öyle mi? Tamam.
Resim yaptılar size.
Bunlar mı?
Evet.
Güzel. Aferin size. Ne güzel renkler seçmişler. Uuu, müthiş.
Çocuklara dokunmak kadar güzel.
Aferin.
Baksana onların gözlerine.
Bu mu? Oo, çok renkli, çok hoş.
Başkanım.
Eline sağlık.
Size fotoğraf çektim.
Gel, gel. Gel, hem de Eylül'ü, Eylül'ü çeksin bak. Bak. Güzel. Bak arkadaşın çekti. Öpüyorum sizi, öpüyorum. Öpüyorum sizi. Kuzular dikkat edin bakalım hadi.
Öğretmenlerimiz de burada.
Öğretmenler başarılar. Bak Ekrem amca hoş geldin diyor ya, o çocuklara ben e, kitaplar yollayacağım. Tamam. Ama buraya bir kitap arabası da yollayacağım. Eşlik edip dağıtırsanız ama o güzel kızımıza ve oğlumuza e, hediye yollayalım. Ama bütün çocuklara kitap yollayacağız. Tamam mı? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Deminki olmadı mı? Bir dakika, doğru çekin abi. Çek, çek. Olabilir Teşekkürler. Sağ olun. Başarılar. Fotoğraf alalım. Tamam tamam olur. Yeter. Engin abi. Eşinize sevgilerimi. Öpüyorum seni güzelim, öpüyorum seni. Özgürcüğüm. Ben, ben bir e, arkadaşımı yolluyorum, sonra seninle buluşacağım, tamam mı?
Geçiyorum başkanım.
Sonra buluşturacaksın bizi.
Tamam başkanım.
Özgür abi, ben alıyorum. Bilal sevgiler. Sakın bu hanımefendiyi üzme ona göre. Tamam.
Başkanım.
Bak, nasılsınız, iyi misiniz? Çok naziksin.
Zafer Mahallesi muhtarlığımıza onur verdin, şeref verdin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hoş geldin değerli başkanım.
Sağ ol, sağ ol muhtarım. Merhaba efendim, kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Sağ olun, başarılar, iyi günler.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Onur, arkana Onur.
Bir şey mi oldu kuzumuza? Ha, bir şey yok yani, tamam. Fıstık iyi misin? Aferin kızım, hadi bakalım. Nasılsınız? Merhaba efendim, nasılsınız? Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız? Ne kadar hekim var? on bir.
İki kat, evet. Üstümüze de bir ayrı var.
Harika. Nasıl arzu ederseniz?
Şu an beşinci başkanım.
Evet.
En kalabalık beşinci mahalle.
Evet. Şey birinci e, Beylikdüzü'ndeki mahallemiz oldu. yüz beş bin nüfus.
Adnan Kahveci başkanım.
Adnan gel.
Adnan Kahveci birinci başkanım.
Muhtarım sağ olun. Muhtarım. Biz çektiğimizde muhtarımızı atarız. Onlar sağlık diliyorum. Allah korusun. Bütün sağlıkçılarımız müthiş bir görev yaptınız. Zor bir dönemi atlattınız. Evet, hala yapıyorsunuz.
Sen de dur yanında. Onur geldi, Onur.
Kurban olurum. Rüzgar vurmasın.
Sen de dur.
Gel, gel. Şeyini alıyoruz. Gel.
Telefon alsana.
Allah bağışlasın. Bahtı açık olsun. Çok İsmini ne koydun?
Onur Bey, Resul Bey alıyor numarasını.
Ahmet Rana. Tamam. Allah korusun onu. Rüzgar.
Telefonu.